Değerli arkadaşlar, herkeslere merhabalar. Vakıflar e, köyünden, mahallesinden Aktürkler Elektronik Levent Usta'nın yanındayız. Bugün ne yapıyoruz? Emre Durdu'nun farları çalışmıyordu. Levent Usta arıza tespitini yaptı. Şimdi onarıyor. Evet, güzel bir çek Emre. Motoru da çekebilirsin. Şahin'in motorunu da göster, millet görsün. Ha, bir altı motor. Beyaz Şahin.
Hmm.
Öyle önünü önü çek, beni çek. Ya kurban olsun bu motor. Ha, öyle göster, millet görsün ya.
Lan yürü git. <laughs>
Oradan bir şey yapmış. Tamam. Ver isterse ben de çekeyim iyi.
Ben çektim ama sen de çek.
Aha. Evet arkadaşlar, e, farlarımız çalışmıyordu. Farların nedeni buradaki rolelerin altındaki soketler gitmiş. Evet, az kaldı bir kazaya kurban gidecektik. Gel başkan, gel seni de gösterelim.
Beni de göster beş kameralı telefonla.
Kafa gidiyor lan.
Ama yeğenim sağlam tut.
Ulan ben söyleyeyim.
Ya oğlum ya ne yapıyorsun oğlum?
Kafa gidiyordu.
Silecekler değiştirilmiş. Değiştirilmeden önce burayı bir çizmiş. Aynen. Camlar siyah.
Bunu buraya mı kullanmışlar? Ne yapmışlar?
Ne bileyim, anlamadım ki ne iş görmüş. Bu arabanın sahibi ne iş yapmış belli değil ki.
Vallahi adamda iki yüz milyarlık araba vardı. Bu da kapıda yatıyordu. Buna bir bakım yapmamışlar ya. Adamın altında iki yüz milyarlık araba var yani.
Evet, Şahin'im.
Bu varken buna bakar mı?
Ya o kadar be.
İşte diyorum ya. Uğraşmıyoruz diyor. Kapıda bırakmış.
Tofaş aşk. Şimdi ya bu gece nereye istersen oraya sür. Allah vere Fizan'a gidersin. He. O kaputu niye bırakıyorsun? Adam bir üstüne düşse ne yapacak? Şaban'ı güne düşüreceğim bize. Şimdi Emre, ha dur deneme. Dur.
Deneyelim şimdi.
Şimdi denesin.
Sen tut, ben iyice bakayım.
Dur. Bir şey olmaz daha.
Ya sen çekersin.
Kısa uzuna bak bakalım.
Emre bak bakayım, uzun kısa yapıyor mu?
Şu an kısa, değil mi?
Ha yapıyor yapıyor başkan. Bir kere daha oynat. Şu an normal. Yok, yapmıyor başkan. Ha şimdi yaptı. Ha şimdi yaptı. Şimdi uzun yanıyor galiba başkan. Kısa gibi olması lazım.
Şimdi kısa yanıyor.
Kısa ya da uzun mu?
Bir güçlü bir hafif yanıyor.
Abi çözemedim ki.
Bir güçlü bir hafif yanıyor.
Beyaz var.
Beyaz da fazla anlaşılmıyor. Sarı olsa.
Akşam.
Şimdi yanıyor mu? Bak bakalım.
Ha bak bak Sercan.
Anahtar, anahtar, anahtar görüyor.
Yanıyor abi. Şimdi yanmıyor.
He?
Şimdi yanmıyor. Ha şu an yanıyor.
Sonra.
Şu an uzun yandı.
Ha öyle yapıyor.
Ha uzun kısa oldu. Şimdi bak önce şimdi anladım.
Ha tamam öyle anlaşılır bak.
Ama bunun yakması lazım.
O kol oynattığın zaman. Ha işte bak o kol oynattığın zaman uzuna geçer.
Selektör yapmıyor mu?
Buradan niye öyle gösteriyor?
Ha, şu an yanıyor.
Ampuller eksik. Lambalar yanıyor değil mi şimdi?
Şu an yanıyor başkan.
Şu an yanıyor, ikisi de yanıyor.
Aynen.
Söndü mü?
Söndü.
Şu an sönüyor.
Tamam.
Tamam.
Evet aracı. Tamamdır. Başkan ellerine sağlık.
Ay, evet abi yaptı gene.
Ee, oğlum bu adam işi bilir bilir.
Şurada sıkıntı var. Bu normalde
Kolda değil mi?
Solda.
böyle çıt çıt yapması lazım. Kısa, uzun. Anca böyle uzun, sürekli uzun tutmak için böyle.
Aa.
Lastik bağlayacağım. <laughs>
Neyse kısayla devam edersiniz.
Ha, sana şimdilik idare et yani ileride baktırırsın.
Ay, sürekli.
Tamamdır. Buna bir teyp lazım. A U X'tan idare ediyor da Bluetooth işte o yok.
Bir de şey olsaymış. U S B.
Ya bu radyosu çalışmıyor.
Olmazsa diyorum benim o Prina'yı ona yerleştirelim.
Radyo çekmiyor.
Yok, normal çalışmıyor. Hiçbir yerde çekmiyor.
Ses bizden gelmiyor mu?
Bizden değil oğlum.
Aşağı gidelim.
Aslan getir ya.